Konuşmayacak mısın? Susacak mıyız hep böyle? Olur susalım. İkimiz de susalım.
Zaten susuyordun. Susmana fazla kalmamıştı. O herif susturuyordu seni. Az kalmıştı. Temelli susmana az kalmıştı.
Uzatma tamam.
Ne demek uzatma?
Böyle şeyler olur demek. Hep vardır, olur. Her zaman olur.
Olmasını istemiyorum. Seni istiyorum ben. Çocuğumu istiyorum. Bunu anlamanı istiyorum.
Bağırıp durma bana.
Senin derdin ne ha? Derdin ne?
Derdim falan yok.
Hayır var. Kendini deli gibi oradan oraya atmalar, ters gitmeler, laf dinlememeler.
Beni korumanı istemiyorum Murat.
Buna hakkım var. Karımı korumaya hakkım var. Her erkeğin vardır. Ne diyeceksin? Geri kafalı. Evet geri kafalı. Var mı dahası?
Senle ben. Biz ikimiz aynı şartlardayız, doğru mu? Yani hayata ve ölüme eşit mesafede. İkimiz de eşit. Yüzde elli yüzde elli. Sen ölümle burun burunayken korunmak istemem. Sen ölüme yüzde elli yakınken ben yüzde kırk dokuza razı olamam Murat. Olmaz. Sen olmayınca olmaz. Anla artık bunu. Sok kafana. Çünkü mümkün değil, anladın mı? Sensiz mümkün değil.
Kadınımsın. Hem ilk hem tek hem de son aşkımsın.
Canım.
Canımsın, kanımsın, kadınımsın. Hem ilk hem tek hem de